Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Fen Bilimleri kitabı yüz yirmi, yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz maddelerin yoğunluğunun hesaplanması. Deneyerek öğrenelim. Maddelerin yoğunluğu nasıl hesaplanır? Araç ve gereçler: eşit kollu veya dijital terazi, dereceli silindir, su, silgi, bir taş parçası ve misket. Deneyin yapılışı: silgi, taş parçası ve misketin kütlesini eşit kollu terazide ölçelim. Bulduğumuz değerleri aşağıdaki tabloya yazalım. Dereceli silindiri yarısına kadar su ile dolduralım. Silgiyi dereceli silindire koyalım. Silginin dereceli silindirde kaç santim artmış, artış meydana getirdiğini hesaplayalım. Üçüncü aşamada yaptığımız işlemleri taş parçası ve misket içinde yapalım. Malzemeleri dereceli silindirden çıkarırken az miktar da olsa su, su eklenebilir, eksilebilir. Bu nedenle dereceli silindirden malzeme çıkarttıktan sonra dereceli silindirin yarısına kadar suyla dolu olmasına özen gösterelim. Her bir maddenin kütlesini hacmine bölelim ve o maddenin yoğunluğunu hesaplayalım. Bulduğumuz değerleri aşağıdaki tabloya yazalım. Bir maddenin yoğunluğunu hesaplamak için hangi araç gereci kullanmalıyız? Bir maddenin yoğunluğunu hesaplamak için cam standart ağırlığın havadaki ağırlığı ile sıvıdaki ağırlığı arasındaki fark kullanılır. Alternatif olarak bir piknometre veya dijital yo- yoğunluk ölçer de kullanılabilir. Bir maddenin yoğunluğu nasıl hesaplanır? Yoğunluk formülü için kullanılan kütle ve hacim ifadeleri yoğunluğu oluşturmaktadır. Yoğunluk kütle bölü hacim şeklindeki formül halinde ile yoğunluk hesaplaması yapılır. Çevrenizde bulunan maddelerden üç tanesini seçiniz. Öğrendiğiniz bilgilerden yararlanarak bu maddelerin yoğunluklarını hesaplayınız. Yaptığınız işlemleri bir fon karton üzerinde ayrıntılı bir şekilde yazınız. Cıva on üçe on üç virgül altı, su bir, benzin sıfır yedi, alkol sıfır sekiz, zeytin sıfır dokuz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.